Bugün Isparta'nın mis kokulu güllerinden reçel yapıyoruz. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün gül reçeli yapacağım. Bunu daha önceden dolaba gülleri topladım, yıkadım ve şekerle iyice karıştırdım. 2-3 gün beklettim ve buzluğa attım. Şimdi tekrar yeniden gül reçeli yapacağım. Güllerin büyük bir kaba aldım. 6 bardak su döktüm. Hatta bir bardak daha koyacağım. Çünkü bayağı içinde varmış. 7, 8 bardak koydum. Şimdi bunu güzelce kaynatacağım. Şimdi güller donmuş olarak 250 gram var. 2 bardak su daha koyacağım. 10 bardak yapacağım. Çünkü güller bayağı varmış. Güllerimiz kaynamaya başladı. Güllerim kaynadı. 12 dakika kaynattım ben bunu. Şimdi içinden hepsini çıkartacağım. Şekerini koyacağım. Şimdi gül reçelimin içindeki gülleri aldım. Burada 3 bardak şeker var. Böyle normal su bardağıyla 4 bardak koydum. Şekeri 7 bardağa çıkardım ve kaynatmaya devam ediyorum. Reçelimiz olmaya başladı. Haşlayıp ayırdığım gülleri tekrar içine atıyorum. Bununla da biraz kaynatacağım. Reçelim olmak üzere. Şimdi şöyle bir Şimdi şuraya damlatıyorum. Bunları daha önce damlattım. Evet, çok az kalmış. Yürüyor. Yürümemesi gerekiyor damlaların. Çok az kalmış. Tamam. Artık altını kapatabiliriz. Reçelimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.